Merhaba arkadaşlar. Bugünün videosu Part 2'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 3 tane süper altın kazıyacağız.
Kara, sen de dosyaları bulabildin mi?
Başlayalım. 60 60 1500 2 milyon 2 milyon
Ben tamam Gülsüm komiserim. Hemen arşivden getireyim. Dur dur. Hem de ayaklarım ısınmış olur.
5000 20.000 20.000 60. Evet, 3 tane 60 geldi arkadaşlar gene. Gördüğünüz gibi bakalım burada bonusta bir şey var mı? Atmalı, yüzük, taç.
Eğer
Burada 3 tane 60 var arkadaşlar.
çıktıysa bu senin suçun.
Evet. Süper altına, ikinci süper altına gelelim. 2 milyon, 2 milyon 500 60 500 60, 2 tane 60'ı bulduk gene.
Ayşe abi bugün canım nasıl erip çekti şöyle.
120 5000 5000.
Ajansı. Gerek mi kaldı? Mevsiminde
Evet, 2 tane 60 var. 2 tane 500 var ama 2 tane de 5000 var.
Ay sağ ol benim romantik kocam.
Bonuslara bakalım. Taç, yüzük, atmalı.
İşi canı çektiyse kız geliyor demektir.
Evet.
Ne demişler?
60, 500, 500, 5000, 5000.
Ekşiyi doğur Ayşe'yi.
Bunda yok bir şeyler.
Vallahi anneciğim bence erkek olacak.
Son kartımızı kazıyalım.
Ben temiz kalpliyim biliyorsun. Benim içime doğdu.
20.000, 20.000, 5000, 300, 120, 500,
Kılıç ailesine bir veliaht geliyor. Kız erkek ne fark eder? Sağlıklı olsun da. Yeğenimi kucağıma alacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum.
60, 500, hadi 500, 30, 100. Maalesef oradan bir şey. Bonuslara bakalım. Atmalı, kolye, yüzük.
Sensin. Vallahi lazım.
Evet, maalesef buradan da bir şey çıkmadı.
Para da kalmadı.
Buradan sadece 60 TL çıktı.
Hani diyorum senin şu altınlardan bir ikisini bozdursan bu haftaya yerine koyarız.
Beğeni, yorum, paylaşım yaparsanız sevinirim. Abone olursanız, izlerseniz de çok memnun olurum. Teşekkürler.